Unit 1. Introducing Somebody.
Birini tanıtma.
Hello. I am Hüseyin.
Merhaba. Ben Hüseyin.
Kendimizi tanıtırken önce selam verip sonra ismimizi söyleyebiliriz.
Repeat the English sentences, please.
İngilizce cümleleri tekrar edin lütfen.
Hello. My name is Jack.
Merhaba. Benim adım Jack.
Hi. I'm Fatih.
Selam. Ben Fatih. Başka birini tanıtırken,
This is.
yani bu kalıbını kullanırız.
Hello, I'm Grace and this is Kate.
Merhaba. Ben Grace ve bu Kate.
Repeat the English sentences, please.
İngilizce cümleleri tekrar edin lütfen.
Hi. I'm George and this is Michael.
Merhaba. Ben George ve bu Michael.
www.fanienglish.com.
Tanıştığımıza memnun olduğumuzu söylemek için ise
Nice to meet you. Pleased to meet you. Glad to meet you.
kalıplarını kullanabiliriz.
Hi. My name is Peter.
Selam. Benim adım Peter.
Pleased to meet you, Peter. I'm Alex.
Tanıştığımıza memnun oldum Peter. Ben Alex.
Repeat the English sentences, please.
İngilizce cümleleri tekrar edin lütfen.
Hello, I'm Sarah.
Merhaba, ben Zehra.
Nice to meet you, Zara. My name is Zainab.
Seninle tanışmak hoş Zehra. Benim adım Zeynep.
Glad to meet you.
Seninle tanıştığıma memnun oldum.